Zengin özür dilerim, ben bunu yapamayacağım. Yoksa bu Faruk beni de öldürecek. Bana silah tutuyor zaten. Özür dilerim zengin. Artık kendi başının çaresine baksın. Yanlış bir şey mi yaptım acaba ya? Ya onu öldürürse hiç kendini affetmem. Olamaz. Ona silah tutuyor ya. Of.
Dilenci beni burada bırakma lütfen dilenci. Of, Faruk özür dilerim lütfen bana bir şey yapma lütfen Faruk. Seni hapse tıktırdığım için çok üzgünüm lütfen lütfen. Arkadaşlarını dikkatli seçmelisin. Gördün mü hemen seni satıp gitti. Şimdi senin burada işini bitireceğim. Polis falan dinlemem. Attıracağım seni. Cehenneme göndereceğim. Zindana değil cehenneme. Faruk dur lütfen yapma bak lütfen Faruk senin hayatın boyunca istediğini yaparım lütfen yeter ki beni öldürme Faruk. Artık çok geç, onu bana sataşmadan önce düşünecektin. Artık senin işin bitti, seni silahla tam kafanın ortasından öldüreceğim. Son sözünü söyle. Senin işin burada bitti. Ah ayağım. Kim sıktı lan bana? İşte senin işin bitti şimdi. Lan dilenci adamın dibisin sen, çok sağ ol lan. Hayatımı kurtardın sen benim, çok sağ ol. Dilenci çok sağ ol. Sana bunun bedelini ödeyemem.
Zengin bu sırası değil. Şimdi hemen gitmemiz lazım. Yoksa bu Faruk var ya bize bir şey yapsa, silah sıksa gebeririz. İkimiz de zaten şimdi polisler gelecek. Hemen köyümüze gidelim. Hatta köyümüze de polisler gidelim. Hadi şimdi bunun sırası değil. Hadi hemen gidelim buradan. Hadi hadi koş. Of şimdi polisler gelecek hadi. Of işimiz çok kötü ya. Zengin köye gitmesek mi acaba? Orada yani oraya da gelir polisler çünkü.
Hayır dilenci benim orada silahlarım vardı. Yok silahlarım bunlar aldı da orada benim daha şeylerim olabilir. Yine de bir gidip şey yapalım. Eşyalarımı toplatırız en azından.
Tamam hadi o zaman hemen gidelim alalım şu eşyalarını ya. Of. Gel gel gel. Hemen alalım o zaman senin eşyalarını. İnşallah başımız derde girmez ya.
Lan o silah sesi neydi ya? Of. Nerede? Ne oldu? Lan! Faruk Baba ne oldu sana? Ne oldu? Kim yaptı bunu Faruk Baba? Ne oldu bu? Ne yaptılar sana? Çabuk kalk. Ağzım dilim karıştı Faruk Baba, ne oldu sana?
Evlat o dilenci dediğim pislik herif ayağıma sıktı. Ayağım çok acıyor. Kanıyor ayağım. Of, of, aa, çok acıyor.
Polisler siz burada bekleyin. Ben hemen şunları tutuklayıp geliyorum. Burada büyük bir olay yaşanmış belli ki. Bekleyin siz burada. Ne yapıyor lan orada? Yerde yatıyor. Şöyle arkadan gideceğim.
Kaldır elleri, kaldır lan kaldır. Kafanı uçururum yoksa seni. Çabuk hapishaneye gidiyoruz çabuk. Sen kimsin öyle? Vay Faruk kaçan. Faruk'un yardımcısı vay. Bugüne kadarmış ha kaçmanız. Şimdi işte hapı yuttunuz. Tımarhaneye gidiyorsunuz elinden çabuk. Lan polis mi? Polis ne alaka ya? Of, ne yapacağız şimdi biz? Lütfen bize bir şey yapmayın. Bizim bir suçumuz yok ama zengin ile dilenci geldi. Faruk babamızı vurdu. Lütfen onları yakalayın ya lütfen. Ben zengini tanıyorum. Zengin öyle kolay kolay işlere bulaşmaz. İlla bir şey yapmışsınızdır ki de böyle yapmıştır. Ama eğer o da birisini öldürseydi onu da tutuklamak zorundayım. Ne yaptınız? Çabuk söyleyin lan. Yoksa zengin hiç böyle birilerine bulaşmaz. Boşu boşuna. Çabuk söyleyin. Tamam anlatıyorum. Nasıl olsa hapse gireceğiz. Faruk baba özür dilerim. Neyse işte biz hapisten çıktıktan sonra intikamımızı almak için zengin evini soymuştuk. Zengin evini soyunca da onu bodrumda kitlemiştik onu öldürmek için. O bizi çünkü hapse attırmıştı. Ondan sonra da öyle olunca zengin de geldi bizde intikam aldı güya. Ama biz güçlü olduğumuz için tabii hiç alamadı. Neyse işte böyle komiserim. Aferin, aferin. Şimdi ikinizi de hapse tıktıracağım ve bir daha asla oradan çıkamayacaksınız. Başınıza 10 tane polis diktireceğim. Polisler çabuk buraya gelin. Polisler. Polisler size bunları tutuklayın, ben zengin evine gidiyorum. Bakalım yine ne altlar yemiş. Yani zengin daha önce şeyini görmedim ama kötülük yaptığını. Bu sefer adam öldürdü. Onu bu sefer kesin tutuklamalıyım. Üf, çok uzak onların evi de ya. Neyse artık dayanacağız. Buraya da birazdan anons istettiririm. Polis ekibi gönderirler. Çünkü yani saklanabilirler. Orayı iyice arattırmam lazım. Bunlar da tutuklansın. En son kaçmışlardı. Nasıl kaçırabiliriz ellerimizden ya? Nasıl kaçırabiliriz? Ama o Faruk'u biliyorum. O çok sinsi. O kaçabilirken yani çok marifetli o.
Dilenci sen burada bekle, benim bir tane sandıkta sakladığım elmaslar vardı. En azından birkaç günlük belki de kaç haftadır yeter. Hemen almam şunları. Al al al. Tamam. Hemen çıkıp kaçmamız lazım buradan. Hadi hadi hadi. Heh. Dilenci gel. Polis her an gelebilir. Gel gel gel. Şuraya doğru gidelim. Belki başka köye gideriz. Hadi görüşürüz Mahmut abi. Uf, hadi ya. Neyse ki param vardı da almadım onları. Almadılar. Lan. Bu ev ne? Dilenci ev var bir tane ileride.
Oha. Bir şey diyeceğim, bu çok korkunç. Oo. Yalnız tehlikeli olabilir. Dilenci girsek mi buraya? Ne dersin, girelim mi sence dilenci? Tek saklanacak çaremiz burası olabilir.
Zengin bence girelim, başka çaremiz yok. Yoksa bizi tutuklayacaklar. Bak ben bir tane adam öldürdüm, bir tane de Faruk'u yaraladım senin sayende. Sen de bana yardım ettin diye seni de atarlar, vallahi yıllardır kalırız. Bence girelim, başka şansımız yok. Kaçmaya çalışırken de başka köyde polislere yakalanmayalım.
Tamam, sen öyle diyorsan gel gidelim. Gidelim bakalım şu evde ne varmış ne yokmuş. Ama çok korkunca benziyor, haberin olsun da dilenci. Neyse en azından silah... Lan! Of, ödüm koptu ya. Görmedim mal gibi, kör gibi. Dilenci gelme sen. Lan iyi ki gelme dedim he. Neyse gel girelim bakalım. Of, çok korkunç bir ev ya. Dilenci. Lan dilenci orada mı kaldın mal gibi ya? Gel şuraya. Şşş. Yüzme bilmiyor musun? Gelsene şuraya. Allah Allah. Gel. Çok korkunca benziyor. Baksana. Uf, her taraf kapatmışlar. Şuradan geçeceğim. Batmıyor lan. Uçları şey olmuş bile bunların. Körelmiş. Neyse şuradan nereden gidiliyor lan? Şuradan gidelim. Dilenci burada bir tabela var. Girmeyin lanetlidir. Lan. Doğru mu söylüyor lan bunlar? Bir dakika ya. Şu şeyi kır bakalım. Dilenci. Emin misin? Son kere emin misin? Girelim mi? Çok korkuyorum ben bak. Lanetlidir falan diyor bura.
Of zengin ne olacak ya? Sen de bayağı korkak çıktın he. Üf, ne olabilir en fazla? Gel. Of. Ne olacak sanki ama her taraf örümcek ağ lan. Bekle ben şu üst kata çıkacağım, sen gelecek. Gelir misin bilmiyorum ama ben bir üst kata çıkıp bakacağım. Üst katta ne varmış diye. Hadi şuradan da. Ya. Uf. Çok zor orası. Hadi. Tamam. Hadi. Lan niye çıkılmıyor ya? Allah Allah. Hadi tamam, burası güzel.
Şey yüzünden, sarmaşık yüzünden. Lan yağmur yağmaya başladı. Korkmaya başladım lan zengin. Hadi şuradan. Ya uf! Allah'ın malı. Eğer çıkamazsam daha da şey yapmayacağım. Aman bekle ya. Kolayı var. Niye 2 saat uğraşıyorum ben? Allah Allah. Lan. Bu evde bir şeyler var zengin. Niye gelmedi lan bu şey? Zengin vallahi billahi bir şey var bu evde. Şunu alacağım. Bu da gelmezse var ya. Oh tamam ya şükür. Koy şuraya. Lan bu ne eski püskü bir şey. Kaç katlı bir de ya. Zengin aşağıda kalktı, korktu. Ah örümcek ağına takıldım. Girmesek mi lan buraya? Çok korkunç. Zengin geliyorum, dur beni bekle. Ah ayağım zengin gel hadi. Şuraya dinleneceğim oturup ya. Of. Aa, oturuyorum ben. Zengin hadi gel sen de otur ya. Of. Ne olacak gel hadi. Lan silahım düştü, alayım şunu. Lan. Lan. Lan zengin. Zengin koş. Zengin çok. Zengin altta bir şey var lütfen. Zengin çok korkuyorum zengin lütfen. Gidelim buradan lütfen zengin.
Lan dilenci orada neydi lan? Bekle ben de bir bakalım şuraya. Akşam da karardı ya. Bütün polisler burayı yani bizim köyü arıyordur. İnşallah burayı bulmazlar. Bakayım şöyle. Lan lan iskelet dilenci dilenci niye buldun lan burayı? Niye buldun? Şimdi dışarı çıkacağım diyeceğim ama 17 yıl en az 17 yıl hapse gideriz ya. Burada kalalım daha iyi. Oraya inmekten başka şansımız yok. Polisler buraya bulursalar var ya bir işimiz biter bizim.
Zengin hayır, beni öldürseler bile oraya girmem. 17 yıl hapis yatarım daha iyi, anladın mı beni zengin? Hiçbir güç sokamaz beni. Sen giriyorsan gir ama ben asla oraya girmem.
Hani seni hiçbir kuş sokamazdı dilenci. Neyse bak korkmaya gerek yok zaten ölmüşler zamandan çok fazla gitmiş. Neyse artık şunu da kapatacağım diyecektim. Lan elmaslarımı unutmuşum. Bekle zengin dilenci sakın korkma. Aha işte oradalar. Gelin bakalım. Neyse ben de ineyim hemen. Sabah oldu zaten polisler geliyordur. Şuraya da gönderiyorum. Ah örümcek ağına yapıştım. Dilenci bak şimdi burada çok dikkatli ol zaten çok korkunç bir yer. Burada idare etmemiz lazım. Arada bir ben çıkıp sen hatta gidip yemek alır geliriz. Burada yeriz hatta.
Bunlardan korkmana gerek yok. Zaten ölmüşler. Ama bak şurada bir tane iksir var. Sakın ona yaklaşma. Zararlı bir şey olabilir. Zaten yeşil renkte. Tamam mı dilenci? Neyse ben şimdi beni rahatsız etme, ben uyuyacağım. Uzanacağım şuraya. Nereye uzansam? Şuraya uzanayım. Oo, belim çok ağrımış ya.
Of, bir gündür arıyorum bulamadım ya. Bütün şeyi gezdim. Lan orada bir tane ev var. Ev var vallahi billahi. Acaba orada saklanıyor olabilirler mi? Zengin çok parası var. Bu ev satın almış olabilir. Belki de şunları da şey böyle yani anlamasınlar diye yaptırmışlardır. Bakayım şu eve. Aa, olabilir mi ya? Olabilir aslında ha. Burada bir şey var. Girmeyin lanetlidir. Bu ne ya? Bir şey olmaz, ne olacak? Iy, eve bak. İğrenç. Bu yok, bu zengin evi olamaz. Zengin çok özenli birisi. Yapmış olamaz. Neyse. Hem lanetliyse o zaman ben Mehmet Usta'nın üst rütbelerini diyeyim de buraya gelip yıksınlar. Zaten lanetli diyorlarmış. Hem buradan da para kazanırım. Neyse. Çıkayım ben daha bu leş evde durmayayım. Tamam o zaman ben yarın burayı yıktırırım ya. Buradan da para kazanırım. Hadi bakalım. Güzel para gelecek. Hem onun yerine ağaç dikseler daha faydalı. İnsanlık için faydalı. Böyle evler işi yapıyorlar yapıyorlar. Ondan sonra da niye ağaçları kesiyorsunuz? Bunun gibiler, bunun gibi yüzünler. Bunun gibi aman böyle ev yaptırıyorlar sonra da bütün ağaçları boş boşuna kestiriyorlar. Eskiyip gidiyor. Neyse ben de şu bir tane kiralık evim vardı benim burada. Hangisiydi ya? Aa buydu. Artık şey yaptım. Kimse girmediğinden dolayı artık önünde toprak birikmiş. Oh benim kiralık güzel evim. Ben şuraya oturayım bari. Oh çok yorulmuşum ya. Uzansam mı? Tamam şöyle uzanayım bari. Oh çok güzel dünya varmış.
Lan iyi ki buraya girmişiz. Zengin sayesinde. Şu zengini uyandırmadan önce ilk önce şeyimi alayım. Silahımı unuttum. Yani bize ne unutkan çıktık. Uf, ama cesedimiz... Oha ne oldu lan? Cesedimiz burada çürüyecek bunlar gibi. Bunların biz daha beter olacağız. Yer altındayız. Ezileceğiz burada.
Zengin abi zengin. Lütfen uyan, polis geldi buraya, polis geldi. Yarın burayı yıktıracaklarmış. İşimiz bitti şimdi.
Of, ne diye uyandırıyorsun Zeyn? Dilenci beni ya. Güzel uykumdan niye uyandırıyorsun beni? Ne oldu? Söyle çabuk ya. Of. Çok güzel rüyalar görüyordum ya.
Zengin ne diye mi uyandırıyorum? Polis geldi diyorum ya. Polis eve girdi. Yarın burayı yıktıracaklarmış. İşte şimdi işimiz bitti. Bir de yer altındayız. Bütün bunlardan daha beter olacağız. Ezileceğiz biz, ezileceğiz. Öleceğiz biz.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen dilenci ya? Şimdi işimiz bitti işte. Of. İyi ki buraya girmişiz ama yoksa daha önceden işimiz bitmişti. Buradan çıkıp kaçsak mı acaba? Ne dersin? Ya da yok, kaçmayalım. Burada bekleyelim. Belki yıkmazlar ya. Ya da bekle, ben düşüneceğim biraz şimdi biraz.
Arkanızdaki iksiri dökün. Yoksa buradan çıkamazsınız asla. Siz de bizim gibi olursunuz. O iksiri tam önündeki iskelete dökün sizi. Söz veriyorum kurtaracağım. Söz veriyorum.
Lan zengin, zengin, lanetli lanetli zengin. Ne yapacağız lan? Konuşuyor, iskelet konuşuyor zengin. Ne yapacağız zengin? Uf.
Dilenci, dökeceğiz, başka çare yok. Bunu adamın dediğine inanmalıyız. Lanetli dediler, doğru çıktı ama artık benim hiçbir şeyden korkum yok. 17 yıl hapis yatacağıma bu böyle şeyleri yaparım daha iyi. Şimdi ben gidip o iksiri dökeceğim. Ve ne olacakları göreceğiz. Tamam mı dilenci? Kabul mü?
Tamam zengin, ben döküyorum. Çok korkuyorum ama. Çok şeyin üstesinden başardık. Bunu da yapabilirim. Şimdi kıracağım. Şunlardan bir tanesini alayım. Tamam zengin, atıyorum. Hadi bismillah. Hadi. Hayır, olamaz.